Arkadaşların ölürken çok ağladı yüzbaşı. Kedi gibi viyakladılar.
Vurun hadi! Sizden korkan sizin gibi olsunlar!
Aslandan kedi olmaz lan. Ama sen bana diz çöküp yalvaracaksın lan. O pis canın için biyak biyak edeceksin.
Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar. Gül yüzlü analar gururlanır, yiğitler askere uğurlanır.
Bindirin şunu at.
Hey gidi aslanlar, hey
Bu muydu lan sungurlar?
Lan Ferman, sen sungurları tanımamışsın. Ama söz veriyorum sana. Ben sana göstereceğim bir sungur ne demekmiş.
Şehadet elbet, kükredi aslanlar. Hey hey titredi düşmanlar.
Doktor! Hadi! Ho! Ho! Hadi!
Sungurlar yakında Saman.